Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. التوضيح şerhü tenkih dersine devam. وقد قام الفرق بين الكفارات فإن القتل من أعظم الكبائر. Bu cümle Hanefilerin cümlesidir. Şafii'ye reddiyedir. Delillerin münazarasıdır. Fıkhıl mukaren gibi. Siz kıyas dediniz. Kefarettir. Yüşbü ba'du ba'd kıyas yapılır. Kefaret burada kıyas yok dedi. Cüzi bir mesele ele geldi. Burada kıyas yok. Hiç sevinmeyin Şafiler. Zira bir insanı katli hatate öldürürken mümin kaydı gelmesi o daha büyük bir şeydir. Orada mümine kaydı getirmek bir mümini diriltmektir. Ama yemin kefareti o kadar büyük değildir. Daifi kaviyle aynı eşit tutmak kıyas değildir. Nazir değildir. Lemma zekerel hükmel külli. Hanefiler külli bir kaide getirdiler. Ve ve şudur enne takidel mutlaki bil kıyasi la yecuz. Kıyasla olmaz, Hanefi karşıdır. Tenezzele ila hazihil meseletil cüz'iyye. Şimdi bir meseleyi, cüz'i bir mesele tenezzül etti. Ve zekere fiyâ mani'en âkhar yemna'ul kıyas. Olmaz kıyas dedi. Ve ve şudur ennel katle min a'zamil kebair. Sen kalkmışsın kefaretül yeminle aynı eş tutuyorsun. Yecuzu en yüştarata fi kefareti el iman. Mümine onun için gelmiştir. Rakabetin mümine. Ve la yüştaratu fi ma dunehu. Ki yemin kefaretidir. Fe inne taglizel keffare bi kaderi gilazil cinaye. İslam hikmet dinidir. İslam illet dinidir. İslam akıl dinidir aynı zamanda. Ve la yuqalu zahiren nefi manen nehidir. Şu kavramı iyi öğrenin. La yuqalu la yuqal manasındadır. Entum kayyettumur rakabe bis selame. Bu da Şafilerin Hanefilere itirazıdır. Hanefiler, siz mümineyi kabul etmediniz, kıyas olmaz. Halbuki siz rakabeyi takid, selametle takid etmişsiniz. Niye benim kaydımı kabul etmiyorsun, kendi kaydını kabul ediyorsun? Benim kaydım müminedir. Rakabetin mümine. Senin kaydın rakabe-i salimedir. Burada ittifak var. Biz de salime dedik, sen de salime de benim gibi düşünüyorsun. Bak sen kaydı kabul ettin.
Hada işkal evredehu aleyna fil mahsul, yine Fahri Razi alta görünüyor. Mahsul onun kitabı, usul fıkıdır. O da Eş'ari ve Şafiicilik oynuyor. Delili getiriyor. Ve ve ennekum kayyettumul mutlaka fi hazihil mes'ele fe ecabe, Hanefiler cevap veriyor. Bi kavli li'ennel mutlak la yetenavelu ma kana nakisen fi kevnihi rakabe. Rakabe deden nakıs girmez. Rakabenin, kölenin gözü kör, yürüyemiyor. Bir tekme atarsan on takla atıyor. Böyle bir köle kefaret olmaz. Ve huve faitu cinsil menfa'a. Menfaat istifade edilmez ki. Adam yürüyemiyor. Nasıl kölelik hizmet ediyor bu? Yürüyecek halı bile yok. Zemindir. Ve hâzâ mâ kâle ulemâuna, bir kaide söylemişler İslam alimleri. İnnel mutlak yansarifu ilel kemal. Daima söylüyoruz ya, zikri şey mutlaka ferdi kamil murattır. Bu kaide kayıt değil her Şafiler. Bu genel kaidenin muktedasıdır. Zikri şey mutlaka ferdi kamilin gereğidir. Ama siz Şafiler anlamazsanız suç bende değil ki diyor. Epey fırçalar da var. Eyl kamil fîmâ yutlaku aleyh hadel isim kel mâ'il mutlak dedi anda. El mâ'ul mutlak la yasır ila mâ'il vert. Çiçek suyu girmez. Yani şu çeşme suyu girer. Felâ yekûnu hamlu alel kâmili takyiden. Mahsulde Fahri Razi takyid anlamış bu salimeni takyid değildir. Kavramın gereğidir. Ve la yukalu, bile de demeyin. Bak yine Şafii Hanefi çatışması. Entum kayyettum kavlehu aleyhissalatu vesselam. Yine Şafii harekete geçti. Siz hadisi Resulullah fi hamsi minel ibli zekat mutlak değil midir? Ama siz same kaydını getirdiniz. Hanefiler. Yani kendi ağzıyla otlanması lazım. Ma'lufe olmaz. Bi kavli aleyhissalatu vesselam fi hamsi minel ibli saime zekat. Bir hadis mukayyet saime var, bir hadis mutlak. Ama siz taklit ettiniz. Niye? Aynı o da birbirine benziyor. Bizim meseleye benziyor. Ma'annema dakhala fi sebep. İkisi de sebepleri birdir ki hayvan kafasıdır. Hamsu ibil, kafalar. Vel mezheb indekum.
Ennel mutlak la yuhmelu alel mukayyed. İndekum Hanefileri diyor. Şafi bu sözün arkasında. Ve in ittihadetel hadise bir de olsa. Hadise sebep, konu. Sebep. Bu da sebep de bir. İzâ dakhala ala sebep kema fi sadakatil fıtır ki kafalardır. Sadakatul fıtır ra'se bağlı. Bir, bu bir itiraz. Bir itiraz daha Şafi'den Hanefi'ye karşı. Kayyettum kavlehu teala ve eşhidu izâ tebaya'tum. Bu mutlaktır. Şehadet getirin, şahit getirin. Alışveriş yaparken. Alimler bu eşhidu burada nedbe almışlar. Bazı alimler vücube almışlar. Ve eşhidu zevey adli minkum takidi var. Adilleri getir. E Hanifler zevey adli oraya götürmüş. Bak sizde takit var. Ma'annehuma fi hadiseteyni. Biraz evvel dakhala fi sebebeyni. Burada hadiseler değişik. Ve izâ belagna ecelehunne feemsikuhunne bima'rufin ev fariquhunne bima'ruf. Talak suresi. Ve eşhidû zevey adlin minkum ayeti. İki itiraz birden Hanefi'ye karşı. Sizde de sebep de ayrı olsa, hadise de ayrı olsa itlak taklit etmişsiniz. İki misal getirdim. Bir saimede, bir de adalet şahitlikte. Ecabe anil işgaleynil meskureyni bi kavlihi. Şafii'nin tüm cümlelerini, itirazını getirdi. Hepsi bir tane cevap verdi. Zayıf taraf olduğundan dolayı. Ne dedi Hanefiler? لِأَنَّ kaydel isame var ya, saime, İnnemâ yesbutu bi kavli aleyhissalatu vesselam leyse fil avamili vel havamili vel alufeti sadaka. Hadisten çıkmış, hadisten. Hadis diyor ki asas ma'lufede, alufede zekat yoktur. Asıl de yoktur. Yusuf ben mefhum muhalifle yürümedim diyor. Vel adale nereden çıktı? Şu ayetten. İn ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehale. Bir kavm size fasık bir söz getirdiği anda demek asas haber kabul edilmez. Adil getirdiği anda kabul edilir. Fasık diyor kabul edilmez. Demek adil olması şart. Ben bunu ruhi İslam'dan çıkarttım dedi. Hasılı kelam, ifade-i meram.
Takyit ve itlak konusu Şafii ve Hanefi arasında büyük bir münakaşa neticesinde böylece bitmiş oldu. Kalbimin meyli Hanefilere şu ana kadar. Objektif düşüncesi neticesinde. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.